Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün çok güzel bir menüyle karşınızdayız. Artık böyle enginarlar, çilekler çıkmaya başladı. Biz de onlarla dolu yemyeşil bir menü hazırladık. Bakalım neler yapıyoruz. Bugünkü menüye tatlısından başlayacağız. Çünkü biraz teferruatlı bir tiramisu yapacağız. Aslında tiramisu normalde çiğ kremayla yumurta pişmeden yapılıyor ama yumurtanın pişmemiş olması sizleri rahatsız ediyor biliyorum. Bugünkü tarifte yumurtayı bir şerbetle buluşturacağız. Dolayısıyla sıcak bir şerbetle yumurta sarıları buluştuğu zaman da yumurta pastörize olmuş olacak. O yüzden gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz bir tatlı. Bunun için şimdi tiramisu çilekli olduğu için kahveyle değil çilek şerbetiyle birlikte ıslatacağız. Bunun için öncelikle bu cezvelerden birine şöyle birkaç parça çilek atacağım. Hatta dilimleyerek atalım ki işimiz biraz daha hızlansın ve çilek daha da lezzetini bıraksın istiyorum. Şimdi bunları püre haline getireceğim için şeklinin çok fazla bir önemi yok aslında. Çilek, şeker ve biraz da limonla bir şerbet oluşturacağız. 1/4 su bardağı kadar, aslında yarım çay bardağı kadar su yeterli. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu kadar da toz şeker koyuyorum. Çilekleri içine dilimlemeye devam edeceğim. Biraz kaynadığında yumuşayacak, reçel gibi olacak aslında. Daha sonra içine biz bütün özünü çıkardıktan sonra biraz soğuk su ilave edebiliriz. Ama önemli olan burada iyice çileğin rengi çıksın ve hemen bir püre hazırlayalım istiyorum. Böyle birkaç tanesini de üzerine ayıracağım tiramisu'nun. Ayrıca bir şerbet daha yapacağız. O şerbette yumurta sarılarını çırpmak için kullanılacak. O yüzden bunlar burada kaynarken şöyle biraz şeker ve suyla başka bir yerde şerbet kaynatacağım. Buradaki şekere de yine çok az su koyarak şekerin hızlıca erimesini sağlıyorum.
Hemen bir spatula ile şöyle karıştıralım. Buradaki şerbet erimeye başladığı zaman, yani şeker şerbete dönüştüğü zaman oldukça kıvamlı bir sos olacak bu. Çok az su koyduk, görüyorsunuz. Böyle bal kıvamında yoğun. İşte ben onu yavaş yavaş çok ince bir şekilde yumurta sarılarına koyarak çırpmaya başlayacağım. Hemen şekerin erimesini bekliyoruz. Şeker erimeye ve bu yoğun kıvamlı şurup oluşmaya başladı bile. Diğer yandan da çilekler yumuşuyor. Çilekler yumuşadıktan sonra el blenderı yardımıyla onların püresini çıkartacağım. Tamamen çilek püresi olmuş olacak. İçinde hiç pütür kalmayacak. Şimdi şerbetimiz kaynamaya başladı bile. İçindeki şeker eridikten sonra hemen kapatabilirsiniz. Şöyle bir kenara alıyorum. Ve yumurta sarılarını ayırarak artık yumurtaları çırpmaya başlayabiliriz. 4 tane yumurtanın sadece sarısını kullanacağım. Çilek kaynamaya başladı iyice, görüyorsunuz. Tamamen yumuşasın ki püre yaparken işimiz çok daha kolay olsun. Şimdi yumurta sarılarını çırpmaya başlıyorum. Şimdi çırpmayı hiç kesmeden bir elimle çırpıp diğer elimle bu hazırlamış olduğumuz sıcak şerbeti çok ince bir şekilde ekleyeceğim. Mümkün oldukça ince halde ekleyin. Gerekiyorsa bir cezveyle yapın bunu. Ne kadar ince ve yavaş eklerseniz kremanız o kadar lezzetli oluyor. Çok sıcak bir şerbet olduğu için çok hızlı bir şekilde buluşturursam yumurta kesilebilir ya da pişebilir. O yüzden böyle yavaş yavaş ama ona böyle hacim katarak çırpmaya devam ediyorum. Şimdi sos kıvamındaki bu yumurta sarısı ve şerbeti buzdolabına koyuyorum. O biraz soğusun ki birazdan krema ve labne peynirini çırpacağız. Ve o çırptığımız iki peynirli karışımı bu yumurta sarılarıyla birleştireceğiz. O yüzden ikisinin de soğuk olması gerekiyor diye birazcık soğuması için dolaba bıraktım. Artık çilek şerbetinin altını kapatıyorum. Püre haline getireceğim birazdan. Şimdi labne peyniri ve kremayı çırpacağım. Labne yerine mascarpone peyniri de kullanabilirsiniz. Ya da kendinizin evde yapmış olduğu süzme lor peyniri katabilirsiniz. Şimdi krema ve peyniri çırpıp onu da dolaba alacağım.
Böyle kenarlarda hiç labne kalsın istemiyorum. İkisi tamamen karışmış olacak. Kremayı da çırptıkça hacimlenecek. O yüzden hiçbir tür kalmasın diye şöyle ara ara kenarlarından alacağım peynirleri. Görmüş olduğunuz gibi kremamız da hazır. Şimdi biraz bu da dolapta dinlensin. İkisi de soğuk bir şekildeyken tekrar buluşturup birleştireceğim. Artık çilek şerbetini püre haline getirebiliriz. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı bir sosumuz oldu. Birazcık inceltmemiz gerekecek. Çünkü kedi dillerinin tamamen içine emmesini istiyorum bu çilek şerbetinin. Şu an çok yoğun marmelat kıvamında. O yüzden biraz suyla kıvamını incelteceğim. Başta az suyla kaynatmamın sebebi çileğin bütün lezzeti ve özü çıksın diyeydi. Suyu fazla koyarsak haşlamış gibi oluyoruz. O çilekteki yoğun su tadını almak istemiyorum. O yüzden şu an bu kıpkırmızı sosu istediğiniz kadar inceltebiliyorsunuz. Bence bu kıvam kedi dillerini ıslatmak için yeterli. Hemen tatlımızı yapacağım. Kabı alıyorum. Sırasıyla hazır çilek sosu sıcakken, çünkü ılıkken yaparsanız kedi dilleri çok daha güzel emiyor sosu içine. Hemen sıcakken şimdi ıslatalım onları. Şu köşeyi de doldurmak istiyorum. Şöyle bir tane buraya koyalım. Bu çok yaza uygun bir tiramisu oluyor. Gerçekten böyle serin serin yiyebiliyorsunuz. Kahve ve kakaolu biraz daha ağır. Bence bu tiramisu'nun tam bahar versiyonu. O yüzden üzerine taze nanelerle süsleyebilirsiniz. Taze fıstık, antep fıstığı koyabilirsiniz yeşil yeşil. O da çok yakışıyor.
Şimdi bu çilek sosu kaynatırken içine şöyle meyve soyacağıyla bir parça bütün kabuk halinde limon kabuğunu atabilirsiniz. Ya da benim gibi bunu yapmayı unuttuysanız şimdi limonun kabuğunu şöyle taze taze üzerine de rendeleyebilirsiniz. Çilek ve limon gerçekten birbirine çok yakışıyor. Hiç kullanmasanız bile olur. Çilek zaten çok lezzetli ve çok güzel bir kokusu var. Ama limon da bence bu tatlıya biraz daha ferahlık katıyor. Ben kabuğunu kaynatırken atmayı unuttum. Şimdi o yüzden şöyle rendeleyerek birazcık freshlik katmak istiyorum tatlıma. Artık dolaptaki o iki ayrı çırptığımız şeyi birleştirmenin zamanı geldi. Bir tarafta sadece krema ve labne peyniri köpük halde, diğer tarafta da yumurta sarılarıyla biliyorsunuz ki şerbeti karıştırmıştık. Şimdi ikisini birleştireceğim. Eğer tiramisu'nun malzemelerini klasik muhallebi şeklinde pişirmeyi ve pişirdikten sonra labne peyniriyle buluşturmayı seviyorsanız o muhallebiyi de bunun üstüne katabilirsiniz. Bu aslında biraz daha orijinaline yakın, biliyorsunuz sadece çiğ yumurta ve kremayla yapılıyor İtalya'da. Bizler biraz daha böyle ev tipi muhallebi şeklinde pişirerek de yapabiliyoruz. Şimdi bu iki karışımı birlikte güzelce çırparak şöyle bir krema haline getireceğim. Şimdi iki karışım birbirine tamamen karıştı. Böyle büyük bir kaşık yardımıyla üzerine dökeceğim. Şimdi bu krema ve yumurta sarısı karışımı buzdolabında bekledikçe iyice yoğunlaşacak ve yoğun bir krema gibi olacak. O yüzden başta size böyle kıvamı biraz sulu gibi gelmiş olsa bile dolapta bekledikten sonra nasıl yoğunlaştığını göreceksiniz. Şimdi tekrar çileklerimiz hala ılıkken bir kat daha ıslatıyorum.
Kalan kremalı karışımı da üzerine döküyorum. Şimdi bunları buzdolabında iyice dinlendireceğim. En az 6-8 saat kadar dinlenmesi ve iyice yoğunlaşması gerekiyor. Daha sonra servis ederken üzerine soğuk soğuk böyle taze taze çilekleri dilimleyeceğim. Biraz da taze nane yaprakları olabilir. Dediğim gibi Antep fıstığı koyabilirsiniz. Oldukça serin, tam böyle bir yaz tatlısı oluyor. Şimdi tiramisu'yu buzdolabına gönderiyorum. Bunun yanına başlı başına ana yemekmiş gibi hem içinde bol yeşilliği ve sebzeleri olan hem de pilav lezzetinde bir salata hazırlayacağım. Şimdi arpa şehriyeli bir pilav yapacağız aslında. Pilavdan çok bu bir salata. Çünkü şehriyeleri pilav yapar gibi kavurup pişirmeyeceğim. Sadece suyun içinde haşlayacağım ve haşladığımız şehriyelerle beraber bol yeşillikli, bu bol yeşillik ne? İç bakla olabilir, bezelye olabilir, kuşkonmaz olabilir. Belki sultaniye zamandır sultani bezelye koyabilirsiniz. Ne kadar mevsimin yeşilliği varsa, size baharı çağrıştıran ne kadar yeşillik varsa içine katabileceğiniz inanılmaz lezzetli bir salata oluyor. O yüzden şimdi öncelikle şehriyeleri haşlamakla başlayabiliriz. Haşlayacağım suya hiç yağ koymuyorum. Çünkü yağlı ve limonlu çok güzel bir salata sosu hazırlayacağım. Sosu orada yağda kullanacağım için tekrar ekstra yağ katmıyorum. Şimdi kaynayan suyun içine önce biraz tuz atalım. Tıpkı makarna haşlar gibi tuzlu suyun içinde şöyle çatalla şehriyeleri haşlayacağım. Şehriye burada kaynasın. Biz artık sosları hazırlayalım. Bir de kuşkonmazım var. Kuşkonmazı haşlayabilirsiniz ama haşlamak yerine ızgara yapmak ya da tavada pişirmek kuşkonmaza daha çok yakışıyor ve daha lezzetli oluyor. O yüzden şöyle kuşkonmazları doğrayalım ve daha sonra bir teflon tavada onları da kavuralım istiyorum. Ben böyle ince ince kıyıyorum. Dilerseniz normal bir şekilde de doğrayabilirsiniz ama verevini hem daha ince oluyor hem daha hızlı pişiyor. Hem de salatanın içinde çok daha şık duruyor bence. Kuşkonmazın sapları, o sap kısımlarında çok böyle kurumuş ve sert bölümleri vardır biliyorsunuz. Ben oralarını her zaman keserek kullanıyorum. Şu dış kabuklarını dilerseniz soyabilirsiniz ama çok taze bir kuşkonmaz. O yüzden bu kenarlarındakiler diken gibi değil, daha çok yumuşacıklar. O yüzden soymaya bile gerek duymadım. Çok taze ise soymadan da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama bahsettiğim gibi şu kenarlarındaki dikenli kısımlar çok sertleşmeye başladıysa oraları mutlaka meyve soyacağıyla soymalısınız.
Kuşkonmazı kavururken içine şöyle bir diş de sarımsak atmak istiyorum. Sarımsak ve zeytinyağını da sadece soteleyeceğim onları. Sarımsağı da ince ince kıyalım. Bu bir döküm tava da olabilir, teflon tava da olabilir. Şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Kuşkonmaz ve sarımsağı beraber atacağım. Biraz da buraya tuz ilave edelim. Ve altı yüksek açık ateşli bir ocak gözünde hızlı hızlı kavuracağım onları. Şehriyeler de iyice yumuşamaya başladı bile. Bunlar pişene kadar biz artık sosu hazırlayabiliriz. Şimdi sos için limonun kabuğunu da kullanacağım, suyunu da kullanacağım. O yüzden yıkanmış bir limonun dış kabuğundaki çok fazla beyaz kısmına değmeden sarı yerleri bana gerekli. Bu salataya dereotu da çok yakışıyor. Eğer dereotu seviyorsanız böyle ince kıyım bol dereotu da katabilirsiniz. Tamamen neredeyse bütün kabuğunu aldım gördüğünüz gibi. Bir yandan kuşkonmazları şöyle çevirmeye devam edelim. Şimdi o limonun suyunu sıkacağız. Şimdi bu sosu pişen kuşkonmazlarla buluşturacağım. Çünkü kuşkonmazlar da sıcak olacak. Onun yağının verdiği sıcaklıkla beraber bu sos birleşince gerçekten o bütün lezzetler açığa çıkmış olacak. Limonun içine biraz tuz ilave ediyorum. Sarımsak katmayacağım ekstra çünkü kuşkonmazın içinde zaten sarımsak var. Zeytinyağı katıyorum. Şimdi onu çırpacağım.
İyice homojenleşti görüyorsunuz. Şöyle mayonez kıvamında bir sos oldu. Sosu şöyle kenara alalım. Kuşkonmazların altını artık kapatıyorum. Şehriyeler bakalım istediğimiz kıvama gelmiş mi? Çok da fazla hamur yapmayın. Biraz şöyle diri diri tane tane olsun. Ama pişmiş olduklarına da emin olun. Şöyle tırnağımla deniyorum. Sanıyorum olmuş artık. Artık hemen şehriyeleri süzelim. Şöyle hemen bir kenara alalım. Şimdi kuşkonmazlar ve yağı hala sıcakken kasenin içine döküyorum. Ve bu sosu ekliyorum. Kuşkonmazların sıcak haliyle buluşunca gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Ve bu sıcaklığın içine hemen şehriyeleri dökeceğim. O bütün sosu şehriye sıcağıyla beraber iyice içine çekecek ve emecek ve gittikçe şişecek şehriyeleriniz. O yüzden sıcak haliyle karıştırmak çok daha güzel oluyor. Artık bezelyenin yarısını koyalım. Bir kısmını da üzerine katacağım. İç baklalarımız vardı. İç baklaları suda haşladıktan sonra kabuklarını soyduk. O kabukları hem çok sert oluyor hem de böyle boz bir renk oluyor üzerinde. Yemyeşil baklalar gözüksün istiyorsanız siz de böyle haşladıktan sonra mutlaka o dışındaki kalın kabuk kısmını soyun. Salata hazır neredeyse. Gördüğünüz gibi aslında hem makarna salatası gibi hem de çok güzel bir şehriye pilavı gibi oluyor. Şöyle servis kasesine alıyorum. Üzerine birazcık daha zeytinyağı gezdireceğim. Hem parlaması için hem de sonradan eklediğimiz bezelyeler de biraz renklensin istiyorum.
Ana yemek lezzetinde içinde hem tüm sebzeleri ve yeşillikleri olan hem de bolca karbonhidrat içeren çok leziz bir salata hazırlamış olduk. Şimdi artık tiramisu'yu dolaptan çıkartayım çünkü üzerini süslemeye başlayacağız. Tiramisu'muz biraz dinlendi ama dediğim gibi mutlaka en az 6 saat buzdolabında dinlendirmelisiniz. Ben şimdi size nasıl süslediğimi göstermek istiyorum. Şöyle çilekleri isterseniz yuvarlak dilimler halinde, isterseniz böyle uzun uzun dilimleyip bolca çilek serpeceğiz üzerine. Her bir porsiyonu dilimlediğiniz zaman ya da masaya götüreceğiniz zaman çileklerini doğrayın. Hem çok daha taze bir görüntü oluyor, hem de çilekler suyunu üzerine bırakıp tamamen rengini değiştirmiyor tatlınızın. Meyveler dilimlendikten sonra sulanıyorlar biliyorsunuz. O da tatlının hem görüntüsünü hem de lezzetini değiştirir. O yüzden mümkün oldukça tam masaya götürürken bu son yaptığımız işlemi yapabilirsiniz. Bütün çilekleri üzerine şöyle serpiyorum. Ben üzerine taze naneyi çok yakıştırıyorum. Özellikle yaz tatlılarında böyle serin serin bol meyveli bir tatlı yapıyorsanız şöyle taze nane yapraklarıyla tatlınızı süsleyebilirsiniz. Hem de bu taze nanenin katmış olduğu aroma ve lezzet de gerçekten çok daha güzel oluyor. Kışın ne kadar çok şerbetli ve fındıklı fıstıklı tatlı yiyorsak yazında vücudumuz bir o kadar daha hafif, daha bol meyveli ve daha leziz fresh tatlılar istiyor biliyorum. O yüzden bu da çok güzel bir alternatif bence. İşte yaz tiramisu da hazır. Bugün yine birbirinden farklı, çok pratik iki güzel tarifle karşınızdaydım. Yapımı gerçekten çok kolay, yemesi de bir o kadar keyifli. Bir başka bölümde yine birbirinden güzel tariflerle burada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.